Sevgili YouTube hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çayınızı kahvenizi alın çünkü bu videoda Nvidia GeForce Now'un amacı, Nvidia GeForce Now Powered by Game Plus'ın Türkiye fiyat politikasını ve şu anki bu videoyu çektiğimdeki güncel haberlerle ilgili sohbetler, muhabbetler edeceğiz. Hepinize iyi seyirler. Öncelikle Nvidia GeForce Now'ın amacı nedir? Bu teknoloji niye gelişmiştir? Birazcık onlara değineceğim sevgili YouTube. Çünkü işin özüne baktığınız zaman çok güzel bir teknoloji. Yani düşünsenize evde e, kötü bir bilgisayarınız var ise, düşük bütçeli bir bilgisayarınız var ise ya da orta seviyeli bir bilgisayarınız var ise Cyberpunk oynayabileceksiniz. Ya da Steam kütüphanenizde oynayamadığınız ama GeForce Now'ın desteklediği bir oyunu rahat rahat oynayabileceksiniz. Bu mükemmel bir amaç. Bu teknolojinin ilk haberi e, sosyal medyaya ve oyunlarla ilgili, teknolojiyle ilgili haber ajanslarına düştüğünde işin açıkçası herkes gibi ben de çok sevinmiştim. Çünkü kendi chatimde birçok takipçimden duydum. Abi bilgisayarım yok, oyun oynayamıyorum ya da işte i üç işlemcim var, sekiz gigabayt RAM'im var, ben bu oyunu oynayabilir miyim tarzı sorulara büyük bir cevap olmuştu. Ama e, süre gelen zaman diliminde büyük sıkıntılar olmaya başladı en azından Nvidia GeForce Now'ın Türkiye politikasında. Biliyorsunuz e, bu tarz bir teknoloji, bu tarz bir bulut sistemi kurmak kolay değildir ve eğer ki siz e, bir firma olarak o ülkeye tek başınıza giremiyorsanız belli başlı iş, iş anlaşmalarıyla, ortaklıklarla e, o pazara da hakim olabiliyorsunuz. Burada da Nvidia GeForce Now Türkiye'ye gelişinde belli bir takım ismi adı bilinir, çokça da Türkiye sınırları içinde kullanılan bir firmayla anlaşma sağlayarak Nvidia GeForce Now Powered by GamePlus doğdu. Türkiye'ye geldiler. Yaklaşık bir, bir aydır da, yani on beş Mart'a kadar da, bu video şu anda dokuz Mart iki bin yirmi bir, on beş Mart'ta da Türkiye pazarına e, iş ortaklarıyla birlikte Nvidia GeForce Now açılacak. Ama şu anda e, yaşanılan gelişmelerden dolayı çok ciddi sıkıntılar e, doğuruyor. Tüketiciyi, oyuncuları, oyun severlerin moralini bozacak, onları üzecek şeyler olmaya başladı. Ama bu konuya geçmeden önce isterseniz şeyi konuşalım. Nvidia GeForce Now Powered Game Plus'ın paketlerini bir konuşalım. Çünkü Kuzey Amerika'da ve e, Avrupa'daki fiyatlandırma politikalarıyla Türkiye'deki fiyatlandırma politikalarını karşılaştırdığımızda çok ciddi bir sömürge mantığı doğuyor bana göre. Bu benim şahsi fikrim. Bir ona bakalım. Sonrasında kaldığımız yerden devam edelim. Ben de o fiyatlandırmalarla ilgili içimden geçenleri, dile getirmek istediklerimi dile getireyim. Siz de dile getirmek istediğiniz bir şey varsa bu videonun altına yorum olarak sizin sesiniz olurum ve Game Plus ya da GeForce Now, Nvidia diyeyim daha doğrusu, Nvidia bunu görür de belki Türkiye pazarındaki politikalarını düzeltmeye ve geliştirmeye çalışır. Evet arkadaşlar, şimdi Nvidia GeForce Now'ın Türkiye paketleri ne kadar? Birinci paket ücretsiz, mükemmel deneme sürümü <laughs> diyorum ben ona. Çünkü içinde kısa süreli oturum süresi var. Bir saat oynayabiliyorsunuz. Ondan sonra oyuna girerken sıra bekliyorsunuz gibi gibi paket içerikleri.
İkinci paket lansmanı özel. Şu anda ben bunu dokuz Mart iki bin yirmide, iki bin yirmi birde çekiyorum bu videoyu. Ee, on beş Mart'ta da Türkiye'deki serverlar kullanıma açılacak. Yaklaşık bir hafta sonra falan. Ee, onun da paket fiyatı, ona özel bir paket yapmışlar. yüz yetmiş dört doksan olması, ya pardon özür dilerim, yüz kırk yedi doksan, yani takriben yüz elli lira üç aylık kullanımı var. Ondan sonra oyuna girerken beklemek yok, sıra beklemek yok. Ondan sonra vakit kaybı yok diyerekten böyle bir paket mevcut. Bir de premium yetmiş beş lira. Aynı şekilde uzatılmış oyun süresi, oyuna girerken sıra beklemiyorsunuz gibi paket içerikleri mevcut. Yurt dışında e, Amerika'da beş dolar, Avrupa'da beş euro. T L'ye çevirdiğimiz zaman beş dolar takriben otuz beş lira, otuz sekiz lira falan yapıyor. yedi, yedi, yedi buçuk liradan. beş avroda dokuz liradan beş kere dokuz kırk beş, kırk beş ila kırk sekiz lira arası bir rakam yapıyor. Şimdi soru bir. Yurt dışındaki insan buna otuz beş ila kırk beş lira arasında, daha doğrusu otuz beş ila elli lira arasında para verirken biz Türkiye'de neden yetmiş beş lira veriyoruz? Bir kere bu teknolojiyi Türkiye'ye getiren GamePlus firması bunu şeffaf bir şekilde lansmandan sonra dile getirmeli. Benim birkaç düşüncem var. Yaşadığım ülkeyi bildiğimden dolayı ama önemli. Çünkü herkes için ekonomik kolaylık, yani daha doğrusu bir ürünü kullanabilmeniz için ekonomik avantaj çok önemli. Tüketiciye doğru bir fiyatlandırma yapmazsanız o tüketici o malı tercih etmez. Öteki taraftan da e, bu teknolojiyi Türkiye'ye getiren şirket ile ilgili birkaç düşüncem var. Sonuçta bu şirket bu teknolojiyi bu, bu ülkeye getirebilmek için belli bir sermaye ortaya koyuyor ve devlet ondan, o şirketten bir belki vergi alıyordur. Ya da o şirket yatırdığı sermayenin, yatırdığı paranın geri dönüşünü almak istiyordur. Ee, o yüzden kendi özel fiyat politikasını oluşturmuş olabilir. Ya da işin içinde daha fa- daha farklı konular vardır. Ee, onların konuşmalarını, görüşmelerini kendi aralarında yaparak karar vermişlerdir. Bu da işin farklı bir yüzü. Bir de bu fiyatlandırmanın üçüncü bir ayağı var. GeForce Now. Sonuçta GeForce Now kendi özel olarak şahsi e, sunduğu ülkeler var. Mesela Amerika'ya sadece Nvidia GeForce Now kendi teknolojisi olduğu için Amerika'da başka bir aracı şirket kullanmadan bu teknolojiyi insanlarına, vatandaşlarına sunuyor. Giremediği pazarlarda da ya da girmek istemediği pazarlara da o ülkenin pazarına hakim olan, bu teknolojiyi ona sağlayacak, o Nvidia GeForce Now'a sağlayacak firmayı bulup ortaklık sağlayıp bu ortaklıkla o pazara da bu teknolojiyi sunma imkanları var. Bu üçlü kombinasyonda düzgün kararlar, doğru kararlar vermeliyiz ki, daha doğrusu vermeliler ki şirketler ne tüketici bu teknolojiye dudak büksün almasın, ne şirket yatırdığı sermayenin ya da yükümlülüklerinin karşılığını almasın, ne de biz Türkiye Türk Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak yurt dışındaki bir teknolojiden mahrum kalalım. O yüzden Çok doğru kararlar vermek gerekiyor şirketler tarafından. Eğer tüketiciyi dinlemezseniz, pazarınızın analizini doğru yapmazsanız, düşüncelere kulak asmazsanız emin olun ki hiçbir yatırımınızdan geri dönüş yapamazsınız. Belki de yurt dışı ortaklarınız bile sizinle birlikte tekrardan çalışmayı göze almaz. Ki bu noktada şöyle bir durum var. Aslında son dakika haberine geleceğim. Bu sabah uyandığımda Twitter, Twitter çok fena çalkalanıyordu. Bugünün Twitter gündemi Nvidia Geforce Now Powered by GamePlus şirketi mi, şirketi tarafından mı, firması tarafından mı bilinmez. Global Nvidia GeForce kullanıcılara, bunun içinde yayıncılar da var, oyuncular da var. Ee, yani kısacası tüketicilere çok ciddi derecede bir mail gitmiş. Bir takım tarafın e, altı aylık üyeliklerini ücretsiz Türkiye yani Game Plus'a yönlendirmeye çalışmışlar. Ama yetmiş beş liradan premium hesapları devam ediyormuş. yetmiş beş liraya yeniliyorlarmış gibi bir takım haberler çıkıyor. Bu da demek oluyor ki ortada çok ciddi sorunlar var Türkiye tarafında, yani Game Plus tarafında. Nvidia Geforce Now tabii ki bu fiyatları nasıl kabul etti orasını bilmiyoruz. Orada daha çok kapılı kapılar ardında konuşuldu, anlaşmaları varıldı ama hiçbir şeyi dikte ederek yapamazsınız. Bunu, bunu da bilin. Yani e, benim global hesabım var. Ben global hesabımdan oynuyorum ama bu teknoloji benim ülkeme geldi diye ben global hesabımı ya aktaracağım ki vermişim belli bir miktarda para, ya da benim hesabım silinecek. Yani illa biz illa tüketiciye diyorlar ki abi sen Türkiye'den kullanacaksın GeForce Now'ı. Başka hiçbir yerden kullanacak, kullanamayacaksın. Bu da tüketici haklarını ihlal etmeye girer. Aman diyeyim, bu attığınız adımı bence geri çevirin. Dikte etmeyin. İnsanların zorlamayın ki GeForce Now dediğimiz bulut tabanlı e, stream hizmeti, oyun oynama hizmeti Türkiye'de güzel yerlere gelsin. Oyun oynayamayan insanlar, makinalarından dolayı oyun oynayamayan insanlar oyun oynayabilsin. Oyun sektörü daha gelişsin. Herkesin evine teknoloji girsin ki geleceğimize daha sıcak, daha güzel, daha mükemmel bakalım. Artık videonun sonuna geldik. Burada e, dilim döndüğünce e, anladığım kadarıyla, incelediğim kadarıyla, araştırdığım kadarıyla size Nvidia GeForce Now'ın amacını, ondan sonra fiyatlandırmasını ve bir takım güncel haberler, güncel haberleri paylaşarak kendi yorumumu da ekleyerek e, bir kayıt aldım. Umarım bu videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Ben hemen ardından, yani iki üç gün önce Nvidia Geforce Now nedir e, videosu ardından da bu videoyu paylaşmak beni mutlu etti. Yorumlarınızı aşağı bekliyorum. E, umarım ki bu video ile ses olurum. İnsanların kulaklarına gider, büyük firmaların kulaklarına gider de yapılan yanlışlardan geri dönerler. Biz de tatlı tatlı Nvidia GeForce'u kullanırız. Evet, eğer ki bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, hatta bir de çarkı tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayın efendim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.